Merhaba FosilTV takipçileri, umarım keyifler yerindedir. Yaz mevsiminin rehavetiyle oyunlara biraz ara vermiş olsak da AzerothGündemi durmuyor ve biz de gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Hem lore tarafında yeni hikayeler hem de teknik güncellemelerle dolu bir yama bizleri bekliyor. Hadi gelin birlikte bakalım World of Warcraft evreninde neler oluyor, on bir nokta bir nokta yedi güncellemesi bize hangi yenilikleri ve tartışmaları getiriyor? World of Warcraft'ın on bir nokta bir nokta yedi güncellemesiyle birlikte oyuna birçok yenilik ve düzeltme geldi. Şimdi hızlıca neler değişmiş bir göz atalım. Arathi Highlands'ta geçen yeni hikaye kampanyası Legacy of Arathor aktif oldu. Faerin, Danat ve G. Yarah ile birlikte fraksiyonlar arası politik gerilimler araştırılıyor. Lorewalking sistemi sayesinde oyuncular artık Azeroth'un geçmişine geri dönüyor. Xal'atath'ın karanlık mirası, Eternals'ın boyutlar arası yolculuğu ve Lich King'in yükselişi sesli görevlerle anlatılıyor. Overcharged Delve zindanları artık daha tehlikeli. Titan affix'leriyle donatılmış düşmanlar, DISCbelt sistemiyle karakter gelişimini zorluyor. Yeni affix rotasyonları ve günlük bonus Delve simgeleriyle içerik daha yoğun hale getirildi. TurbulentTimeways etkinliği başladı. Battle for Azeroth'tan Klasiğe kadar yedi haftalık zaman yolculuğu zindanları döngü halinde oynanabiliyor. Bu hafta Mists of Pandaria içerikleri aktif. GreedyEmissary etkinliği geri döndü. Diablo tarzı goblinler yeni affix'lerle daha zorlu ve bol ödüllü hale getirildi. Hellstone Shard ile yeni Tier iki zırhlar ve özel binikler elde edilebiliyor. Halls of Reflection Lorewalking görevi için Blizzard tarafından dengeleme çalışması başlatıldı. İçerik beklenenden zorlayıcı olduğu için düşman güç seviyeleri yeniden ayarlanıyor. Yeni kullanıcı arayüzü özellikleri, CombatAssistant ve SingleButtonAssistant oyunculara dövüş akışında rehberlik etmeyi amaçlıyor. Yeni gelen SingleButtonAssistant özelliği, tek bir tuşla önerilen yetenekleri sıralı şekilde kullanmanızı olanak tanıyor. Özellikle yeni oyuncular için erişilebilirlik açısından faydalı olsa da bazı sınırlamaları var. Avantajları neler? Açık dünya görevlerinde, hikaye anlatım bölümlerinde veya yeni sınıfları denemek isteyen oyuncular için oldukça pratik. Karmaşık yetenek döngüleriyle uğraşmak zorunda kalmadan oyunun temposuna ayak uydurabiliyorsunuz. Erişilebilirlik ihtiyacı duyan oyuncular için de ciddi bir kolaylık sunduğunu söylemek mümkün. Ancak işin diğer tarafına baktığımızda bu sistem yüzde yirmi beş G C D cezası nedeniyle savaş verimliliğini düşürüyor. P V P'de ve Mythic Dungeon gibi yüksek seviye içeriklerde performans sıkıntıları yaratabiliyor. Savunma, kesme, kaçış gibi özel yetenekleri sizin yerinize kullanmıyor. Bu da bazı savaş senaryolarında ciddi dezavantajlara yol açabiliyor.
Topluluk yorumlarına baktığımızda gerçekten karışık tepkiler var. Kimisi bu özelliği açık dünya görevlerinde severek kullandığını söylüyor, kimisi ise Raid grubunda bu modu kullandığını fark eden diğer oyunculardan toksik tepki aldığını anlatıyor. Forumlarda bir oyuncu şöyle yazmış: "Öğrenmek yerine bastonla oynuyorsunuz. Sonra baston gidince yürüyemiyorsunuz." Uzun yıllardır bu oyunu oynayan ve yayıncılığını yapan biri olarak görüşüm şu. SingleButtonAssistant oyunun ruhuna aykırı. Bu sistemi getirmek, mekanikleri öğrenmek yerine oyunu bir otomasyon ekranına dönüştürmek anlamına geliyor. Evet, yeni başlayanlar için kolaylık olabilir. Ama o zaman W S D tuşlarını da kaldırıp her şeyi tam otomatik yapalım. Olsun bitsin. Warcraft sadece savaşmak değil, sınıfını tanımak, yeteneklerini öğrenmek, zorlu içeriklerde ustalaşmakla ilgili. Tek tuşla ilerlemek yerine oyunu deneyimleyerek gelişmek hala en keyifli yol. Bu sistem yalnızca hikaye odaklı içeriklerde kullanılmalı. Rekabetçi alanlarda devre dışı bırakılması çok daha sağlıklı olur. Güncellemenin bir diğer çarpıcı tartışması ise Blizzard'ın addonlara karşı aldığı yeni tutum. Özellikle savaş sırasında avantaj sağlayan addonların sınırlanması hedefleniyor. Game Director Ion Hazzikostas, P C Gamer'a verdiği röportajda şöyle diyor: "Amacımız oyuncuların bu oyunu oynamak için addon kullanmak zorunda mıyım sorusuna artık hayır, gerek yok diyebileceğimiz bir noktaya ulaşmak." Kaynak P C Gamer, addon sınırlamaları. Blizzard'a göre bazı addonlar boss mekaniklerini tahmin edilebilir hale getiriyor ve bu da oyun zorluğunu ayari şekilde artırıyor. Özellikle WeakAura sistemi geliştiricileri daha karmaşık ve ezberlenmesi zor içerikler üretmeye zorluyor. Ancak topluluk bu yaklaşıma pek sıcak bakmıyor. Forumlarda yapılan yorumlardan bazıları şöyle: "Addonsuz oynanamaz hale gelen bir oyunu addonları yasaklayarak daha erişilebilir hale getiremezsiniz." Aota, Twisting Nether sunucusu. "Addonlar sayesinde oyunu oynayabiliyoruz. Blizzard bunları düşman gibi gösteriyor ama onlar topluluğun gönüllü geliştiricileri." Punny Elf, Draenor sunucusu. Blizzard bu değişiklikleri bir anda değil, kademeli şekilde uygulayacağını belirtiyor. Quest Helper, R P modları, Auction House araçları gibi sosyal ve yardımcı addonlar güvenli alanda kalacak. Fakat bazı savaş addonları on bir nokta iki ve sonrasında A P I erişimi açısından sınırlandırılacak. Ben addon kullanmayı seven ve zaman zaman geliştirmek için çabalayan biri olarak Blizzard'ın bu addonlara karşı çıkmasını gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Oyundaki birçok eksikliği gönüllü addon yazarları yıllardır topluluğa kazandırdı. Blizzard'ın bu katkıları desteklemek yerine CombatAssistant gibi başarısız sistemlerle çözmeye çalışması oldukça rahatsız edici. Evet, oyunu otomasyona dönüştüren bazı addonların yasaklanması mantıklı olabilir. Ancak Blizzard'ın kendisinin SingleButtonAssistant gibi bir otomasyon sistemi getirmesi de o kadar ironik. Otomasyonu yasaklayıp sonra kendisi tek tuşla oynama özelliği sunması. Gerçekten gülünç.
Blizzard'ın yapması gereken topluluğun en çok kullandığı add-onları bünyesine katmak, desteklemek ve daha gelişmiş hale getirmekti. Bunun yerine yıllar içinde oluşmuş bir ekosistemi dağıtmak, oyuncuların alışkanlıklarını yok saymak gibi görünüyor. Sonuç olarak bu değişiklikler oyunun geleceğini doğrudan etkileyecek. Umarım Blizzard topluluğu dışlamadan birlikte karar alabileceği bir zemin oluşturur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. FosilTV olarak Azeroth'un teknik ve kültürel gündemini sizlerle birlikte takip etmeye devam ediyoruz.